Pazar günü televizyona çıkacakmışız ya.
Senin en sevdiğin? Safiye ablam da en sevdiğin huy.
Vallahi en sevdiğimiz 50 seneden beri evliyiz işte. Başka sevdiğimize.
Kavga gürültü gidiyor hayat.
Ha, aynen öyle işte.
Ya iyi de 45 yıllık evlisiniz.
Kavga gürültü hayat devam.
Kavga gürültü olsa bu kadar nasıl?
O kadar olur da bir evin tuzu biberi.
Böyle kadınlara evliliği uzun sene sürdürmenin bir formülü var mı? Söyler misin?
Yok be. Saygı, sevgi, ne bileyim ben.
Kaç saat çalışıyorsun tarlada?
Kendi isteğime göre.
Ha, biraz neşe olsun diye. Bakmadan olmuyor zaten değil mi Safiye abla?
Ne zaman canım isterse o zaman bırakıyorum. Zaten az önce geldik.
Öyle mi?
Hı hı.
Öyle. Güzel bir söz söyle bakayım Hamdi abi.
Ne söyleyeyim hayatım, bırak yeter.
Bir türkü söyleyecek senin için. Yukarıda dedi ki ben gideyim.
Anlamaz ki o türküden.
Aa.
Hiç duymadım ben bu saate kadar.
Bu zamana kadar hiç türkü duymadım.
Vallahi duymadım.
Hamdi abi utandır bizi.
Demin ne söylemiştim?
Gel şöyle, beni ilgilendirmez. Bak evet değerli izleyiciler, şimdi 45 yıllık evliliğin hatırına ilk defa hayatında evin bahçesinde Safiye annem için Hamdi abi bir türkü patlatacak efendim. Söz mikrofon Hamdi abi de.
Yaylanın çimenine da gel beline beline, gel beline beline, gel beline beline. Yavrum kurban olayım şalvarının enine, şalvarının enine oy. Duman aldı dağları, ben aldım yaylaları, ben aldım yaylaları oy. 45 seneden beri seninle uğraşırım, seninle uğraşırım oy. Çiçekçi Erol Kaya açtın başıma bela, açtın başıma bela oy. Duman aldı dağları, ben aldım yaylaları, ben aldım yaylaları. <laughs> Yalan dünya be.
Bir dakika, sen demin ne dedin abla?
Yeter yeter.
10 para ver, 10 parayla verdin, 20 parayla alamıyorsun elinde.
Bir de hep aynı türküyü mü söylüyor?
Başka bir şey bildiği yok.
Öyle mi abi?
Aynen öyle abi, ne bileyim.
Peki sen ona hiç söyledin mi?
Yok, çok biliyorum da.
Ben bilmem, ben hiç anlamam o işten.
Ya sen ona hiç türkü söyledin mi? En son ne zaman seni seviyorum Hamdi dedin?
Hiç demedi hayatım ömür boyunca.
Sen ona sen.
Ben zaten demedim.
Allah Allah.
O dedi mi da ben diyeyim?
Hiç demedin mi Hamdi abi ya?
Dedim demem mi ya?
Bir dersen abi.
Vallahi demedi.
Bak yeme, ben çıktım hadi.
Bana bak, televizyona çıkacağız.
Söyle tamam hadi abi. Hadi bir söyle bakayım.
<laughs> Tüh, rezil oldum.
Ya hadi hadi yürü hadi git. Git başımdan.
Hayır abi seni seviyorum desene.
Seni seviyorum hayatım benim, aşkım.
Hadi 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 hadi. Millet herkesin içinde olmaz, gizli olur o işte.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Vay, herkesin içinde olmaz, gizli ordu. Değerli izleyiciler, oldukça neşeliler, oldukça keyifliler. İkisine de yürekten teşekkür ediyoruz. Çok güzel fasulyeler, ağaçların dipleri bellenmiş, gübreler atılıyor. Yolculuğumuz En iyisi gezmek Sapanca'da devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.